Herkese merhaba. Dün gece yaşanan efsane gelişmeyi duymaya hazır mısınız? Arka Sokaklar'ın Aylin'i Özlem Çınar ve Metin'i Furkan Göksel, 18. sezonda geri dönüyor. Bu haberle birlikte biz dahil tüm izleyicilerimiz yeni sezon için daha da çok heyecanlanmaya başladı. Arka Sokaklar için çok önemli bir gelişme olan bu haber, dizimize yeni sezonunda yüksek reyting oranları sağlayacaktır. Ayrıca Cuma günü Arka Sokaklar'la beraber rekabet edecek olan Yalı Çapkını dizisini de ezici bir üstünlükle geçecektir. D Yapım gördüğünüz gibi eski oyuncuları tekrardan diziye geri döndürmekte kararlı. Ancak şu an için Şevket Çoruh yani Mesut'la ilgili herhangi bir gelişme yok, fakat ilerleyen günlerde Mesut geri döndü haberlerini görme ihtimalimiz yüksek. Umarız D Yapım ilerleyen günlerde eski sezonlarda oynayan diğer oyuncularla da bir anlaşmaya varır. Zaten Aylin ve Metin karakterinin geri dönmesi bile, yeni sezonda bu karakterlere yazılacak senaryolardan dolayı diziye çok büyük fayda sağlayacaktır. Belki de eski sezonlarda olduğu gibi Hakan ve Aylin tekrardan barışıp evlenebilirler, ancak bildiğiniz gibi Hakan son bölümlerde bir evlilik yapmıştı, Aylin ise bu haberleri duyunca nasıl bir tepki verecek, bu sahneleri de 18. sezon başladığında göreceğiz. Metin ise hatırlayacak olursanız dizimizin son bölümlerinde Berrak ile evlenip Antalya'ya gitmişlerdi. Bakalım İstanbul'a hangi senaryo ile geri dönecekler ve Esra hem Metin'i hem de Metin'in eşi olan Berrak'ı eve kabul edecek mi? Çünkü bildiğiniz gibi o kadar kalabalık şekilde o evde sıkışık yaşayamazlar. Son olarak ise kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce Aylin ve Metin'in geri dönmesi dizimize nasıl bir katkı sağlayacaktır? Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Herkese merhaba, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.